Üç. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda e, o, Obby, e, oynadığımız Obby'nin ikinci part ikisini çekiyoruz. Part bir video öbür de bu part iki oluyor. Hadi o zaman geçelim. Çikolataların üzerinden geçiyoruz. Çikolata mı simit mi bilmiyorum ama hadi o zaman geçelim. Bunlar kolay. Ben bunları yapabiliyorum. Şöyle hemen geçtim bakın. Kuzenimi de bekliyorum. Yani e, kuzenime eğer yani daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı, yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı lütfen hepsini oku-, okuyacağım. Yani, ım, yani geçti kuzenimde. Bu e, iki tane kanal daha e, öbür videomda öbür videomu izlediyseniz eğer o kanalı lütfen abone ol. Ah, öldüm. Cidden çok çok iyi bir iş çıkardım. O zaman arkadaşlar ben burayı geçeyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, size bir tane daha kanal tanıtacağım. <laughs> Üçüncü kanal tanıtacağım. Queen Rosa. Bu benim kanalım arkadaşlar. Ben Blackpink hayranı olduğum için e, Blackpink e, hayranıyım. Cidden siz de Blackpink'i daha çok ama daha çok e, şeyler isterseniz eğer benim videoma girip ona Blackpink hakkında bilgiler topla, toplamak istiyorsanız eğer benim kanalıma abone olmayı, onun da açıklama kısmını yazacağım. Queen Rose e, yani bence e, link atabilirsem link de yazabilirim. Queen Rose'da bir tane daha kişinin bir tane kanalı var. O yüzden bulamayabilirsiniz. O yüzden bunun linkini aşağıya atabilirsem atarım. Atamayabilirim. O zaman biz bir... Aa! Kuzenim ne yap? Yani hemen biz bir buralardan geçelim hemen. Oo, kayıyormuş. Haberim yoktu. Aa, benim haberim yoktu sen. Ben bildiğin sarı sarı geçiyor zannediyordum ama böyle değilmiş arkadaşlar. O yüzden ben burayı bir geçeyim. Ondan sonra görüşelim, olur mu? Olur bence. Evet arkadaşlar, bu arada geçtik. Kuzenim, kuzenim ben beklerken o beni hiç beklemeden maalesef. Aa, kuzenim siteye geçmemiş. Ben onu geçti ve ikinci siteye geldi zannediyordum arkadaşlar. Ve o zaman ben bir kuzenim bekleyeyim. Ondan sonra geliyor zaten. Geliyor, gel. Az kaldı, hadi. Heh. Geldi. O zaman arkadaşlar hemen e, geçelim şöyle. Dikkatli ol bak Melek. Bu arada kuzenimin adı Melek. Benim de Prenses Melvira değil tabii ki de. <laughs> Prenses nereden anlaşılıyor görüyorsunuz. Hadi e, geliyoruz bu arada. Benim adım Melike arkadaşlar. Yani dük gibi bir aklım, adım var, onu biliyorum. Hemen şuraya da geçelim.
Parkurların arkadaşlar kolayını yapabiliyorum. Ah, ah, anlatmaya gerek yok. Aa, burada bir şey göstereceğim. Oraya kadar gitmeme gerek yok galiba benim. Bakın. Hemen göstereyim şöyle. Şuradan da geçeyim hemen. Alın işte şuradan şuraya geçilir ki. Evet alın. Aa, geçilmiyormuş. Bilmiyorum arkadaşlar, ben o zaman buraya bir geçeyim. Ondan sonra tekrardan videoyu başlatayım. Arkadaşlar bu arada cidden çok zor bir parkur. Yani aslında çok kolay gözüküyor ama çok zor. Yani kuzenim beni bekliyor orada. Onu yetişmem lazım. Ben onu hep bekledim. O beni bu kadar bekliyor. Allah razı olsun senden. Evet arkadaşlar, e, size bir tane daha haberim var. Kuzenim oyundan çıkacak. Yani şu anda çıkması lazım. Videosu çekmiş. O yüzden çıkacak. Ben de çok üzüldüm. Ama e, kuzenimle daha çok ve daha çok e, videolar istiyorsanız eğer bakın hatta şuraya da bay bay yazmış. Yani onunla e, yani şu anda çıktı. O zaman arkadaşlar ben hemen bir zıplayan kişiler var. Zıplıyor arkadaşlar, ben bunu sakın yapamam. Vallahi bile yapamam arkadaşlar ben bunu. Nasıl yapacağım ki? Oo bak. Bu, bu, bu kişiden çok iyi parkur yaptığını anladım. Yapamıyormuş. Arkadaşlar çok zor. Ne? Yok o kadar çok zor değil mi? Öbür günde on kere öldüm. Bunda hiç bir kere öldüm. Evet. Hemen şuradan bir geçelim o zaman. Ay adamın ağzına doğru gidiyor. Adamın içine mi gireceğiz? Iy. Evet şeyimizi alalım hemen bir. Şöyle geçelim. Adamın ağzına girmeye hazır mıyız? Girmez olaydım. Ay! Ne oldu? Ay! Arkadaşlar ben buraya bir geçeyim. Ondan sonra görüşelim. Bu arada arkadaşlar geçtim. Hemen ben bir şurayı da geçeyim. Ve geçemedim. Ben buraya geçtikten sonra görüşelim. Arkadaşlar çok videoyu durduruyorum. Ee, biliyorsunuz ki neden hemen söyleyeyim. Çünkü on dakika bir sürem var. O yüzden on dakikadan fazla video çekemiyorum. Hatta sekiz dakika, dokuz dakika falan bitirmek zorundayım. Şöyle hemen yani bitirmek zorunda kalıyorum. Çünkü e, var en çok en çok şey uygulama bu yani. Öbür uygulamaların cidden hiçbiri olmuyor arkadaşlar. Sadece Bandicam diye bir tane uygulama var. O on dakika yapıyor. Bir tane de Ice Cream diye bir tane uygulama var. O da arkadaşlar o da iyi ama o da sadece beş dakika yapabiliyor. Yani yani yapamıyorum, yani yapamıyorum on dakikadan fazla. O yüzden yani kusura bakmayın. Hatta e, part bir ile part iki birleştireyim diyorum. Birleşmiyor. Birleşmiyor yani. Yapamıyorum. Ben bir bunların hepsini bir yapacağım. Yapamıyorum arkadaşlar. Ben o zaman Allah oyundan şey yaptım pardon. Ben o zaman bu şeyi altı dakika olmuş. Arkadaşlar kaç kaç kere öldüm bilemezsiniz sen. Yani Bunları da hemen bir geçeyim. Bunlar yılan mı bu? Isırgan otu mu yoksa? Ay! Arkadaşlar bu çok zor ama hayır ben bunu hiç yapamam. Yoksa bu hiç yapılmaz ki. Ben bunu hiç beceremiyorum. Arkadaşlar o zaman bir denemekten zarar gelmez diyorum ve bakalım deneyeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda daha şimdi sonuna doğru geldim. Evet tam sonunda öldüm ve şu anda kriz geçirmek zorundayım. Ya olmuyor olmuyor yani yapamıyorum. Yapamıyorum yani. Arkadaşlar cidden öyle sinirim bozuldu. İki saatten beri uğraşıyorum. Yani cidden yapamadım bir türlü. Yine yapamadım. Bakın alkış alayım. O zaman arkadaşlar ben buraya da yapayım yani. Yani durdurmak zorundayım çünkü yani son dakika süreci. Arkadaşlar o uh sesi var ya, o uh sesinden bıktım cidden. Onu söndürmek istiyorum. Arkadaşlar bir tane atasözü nedir? Kara kedi gördüm mü e, siyah şey tut ama siyah şey aha şu o şuraya çıkayım ben. Şöyle, evet, çıktım. Siyah kedi bir sürü var yani. Hadi hemen geçelim. Evet burası çok zor galiba. Niye giremiyorum? Heh. Buradan da açtım arkadaşlar. Ee, buraya da hemen bir geçeyim ben de. Öldüm. Arkadaşlar bunu bu arada ben nasıl geçeceğim? O hırsını almak istemiyorum. O hırsını almadan geçebiliyorum değil mi? Evet bakın. Çok iyi. Ama e, sonradan parça falan varsa işimize yarayabilir. O yüzden alayım. İstersen arkadaşlar ben bunu bir geçeyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar bu parkımızı da bitirdik. Hemen şöyle bir alayım ben bunu. Nasıl alınıyor? Heh. Oo, okey. Çok iyi. Evet arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Verdiğim kanalların hepsine aşağıya adını yazıyorum ve bu kanallara lütfen abone olun. Bakın çok iyi işinize yarayacak. Hoşçakalın.